Ülkelerindeki iç karışıklık sebebiyle şehrimize sığınan sığınmacıların her birinin farklı bir derdi var. Afganistan, Irak, Sudan ve Somali'den gelen mülteciler yokluk ve çaresizlik içinde uzanacak bir yardım eli bekliyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ألقينا الجبل كانوا ظلا وظنوا أنه وقع بهم خذوا وما يأتيكم بقوة وأذكروا ما بي لعلكم تتقون. وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وشهدوهم على أنفسهم ليس بربكم قالوا بلى شهدنا وأن تقولوا يوم القيامة وأنا كنا عن هذا غافلون.
Irak'taki savaştan kaçıp ülkemize sığınan Amel Abdullah Khazal, iki odalı ahşap bir evde barınmaya çalışıyor. Üstelik ortopedik engelli olduğu için sıkıntısı bir kat daha fazla.
أحكي من نفسي.
اسمي أمل عبد الله خزعل.
Emel Abdullah Hazan'mış ismi.
دخلت لليو طلبت اللجوء.
70 gün önce diyor Türkiye'ye giriş yaptım diyor mülteci olarak diyor. Baba mama fil Irak.
بابا متوفي.
Babası rahmetli olmuş, mama.
ماما في العراق.
Fil Irak.
ماما مرأة كبيرة مريضة.
Ahı uhtu. Baba, annem diyor çok yaşlı diyor, hasta diyor. Ahı uhtu kullu fil Irak.
في العراق.
Kardeşlerim, kız kardeşim, erkek kardeşlerim diyor Irak'ta yaşıyorlar diyor.
Amel Abdullah geçirdiği ateşli hastalık sebebiyle 4 yaşından beri yürüyemiyor. Babası vefat etmiş. Annesi ve kardeşleri Irak'ta.
ورث على المود ورث.
Ailemi diyor öldürmekle tehdit ettiler diyor. Ben de diyor ondan kaçtım diyor.
قالوا لنا تنازلين عن الورث لو نضربش طلقة ولا شمرك بالشارع.
İşte kargaşadan diyor tehdit ettiler öldürmekten diyor. Ben de diyor Türkiye'ye ondan giriş yaptım diyor. Ateşli hastalık geçirdim diyor. Ateşli hastalık sonucunda diyor böyle oldum diyor. 4 yaşındayken diyor.
Tedavi amacıyla ülkesini terk eden Amel Abdullah yaklaşık 3 aydır Sivas'ta yaşamaya çalışıyor.
Birleşmiş Milletler'e diyor müracaat ettim diyor mülteci olarak diyor. Ben çalışamam diyor. Bana yardım ederseniz diyor memnun olurum diyor. Cerrahiye mümkün.
أي عمليات جراحية.
Mümkün dediler diyor. Ameliyatla tedavi olabilir dediler diyor. ما تكلم اسم الدولة أنت ستسافر إلى خارج تركيا للعلاج يعني؟
أنا لعبت منتخب العراق الأولى على العراق، لعبت طلعت الماليزيا والتايلاند، يعني لاعبة منتخب مال العراق، بس الله يخليك.
ماذا تريد منا من حكومة تركيا، من دولة تركيا؟
حكومة تركيا أريد يعني يصرفون لي راتب شهري على السكن والأكل، كل شيء ما أريد من عندهم.
Bana diyor işte Türkiye Cumhuriyeti diyor işte bir aylık verse diyor, birazcık diyor işte kalacak yer diyor, yiyeceğim içeceğimi karşılası.
حتى غير هذا البيت، هذا البيت يعني إذا ينطوني راتب.
Burada diyor kalmak istemiyorum diyor bu evde diyor.
أعطاني الوالي 200 ليرة، فأعطيت 100 ليرة ونزلت 13.
Kim getirmiş?
أني دورت، قمت يعني أحكي كرالك وهيك قوة جاي أدبر وياهم وعشت بهذا البيت.
Oturduğu evin kirası 100 TL. Ahşap ev çok kullanışsız. Birleşmiş Milletler'e müracaat edip yardım istemiş. Müracaatı olumlu sonuçlanırsa yardım alacak.
بس هو صعب علي حيل، يعني شوف لا ثلاجة لا
Bir vesile diyor beni diyor buraya yerleştirdiler diyor.
اي أخذوا فلوس من عندي 100 ليرة.
100 lira diyor alıyorlar buraya diyor aylık diyor. Aylık 100 lira.
100 ليرة، فما يعني ما بقى عندي يعني حتى يعني نجيت من
أنت ما تشتغل، أنت ما عندك فلوس، كيف تدفع 100 ليرة؟
لا ما عندي فلوس، بس انطاني الوالي انطاني 200 ليرة.
أنت تأخذ مرتب من الأمم المتحدة؟
لا هو
أنت ما تأخذ مرتب من أي ناحية يعني؟
لا والله ما ماخذ الراتب من أي واحد. وأنا هسه أريد يعني بس الجنطة إذا ممكن واحد يجيب لي.
Hiçbir yerden dedim maaş alıyor musun? Birleşmiş Milletler'den hiçbir yerden diyor para almıyorum diyor.
قالوا لي يساعدك واحد اسمه أوهات، ورحت لأنقرة 3 مرات هذا الشخص، رحت للتقات ويوميا يقول أسبوع وجي، 4 أيام وجي وماكو.
Tamam.
Hayat Ağacı Derneği'nin gıda konusunda yardımcı olduğu Amel Abdullah, ayaklarının tedavi olması için yardım istiyor. Ayrıca oturduğu evinin çok kullanışsız olması sebebiyle kalacak bir yer istiyor.
Mecburiyet karşısında diyor.
Buraya muhtar getirmiş hocam. Ev sahibi diyor.
Diyor mahalleden işte bir Iraklı vesile oldu diyor.
أو مرات التراك يعطون عليه يجيبوا لي يعني.
Koydu. 4 yaşındayken kendisi sakat kalmış, ateşli bir hastalık geçirdiğinden dolayı, oradaki ölümden tehditlerden dolayı Türkiye'ye mecburen giriş yapmış. Sakat. Buraya da mahalle muhtarı Iraklı birisi, Sivas'ta yaşayan Iraklı birisi vasıtasıyla geldim diyor. Mahalle muhtarı da buraya yerleştirmişler. Aylık 100 TL diyor icar veriyorum, kira veriyorum buraya diyor. Kendi yiyeceğimi, içeceklerimi kendim karşılıyorum ama yapamıyorum sakatlığından dolayı da diyor. Burada zaten yaşamak bu şartlar altında çok zor diyor. Bana diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Sivas yetkililerinden rica ediyorum. Bana güzel kalacak bir yer. Hiç olmazsa kendime geçindirecek az da olsa bir aylık diyor. Güzel bir mekan ricasında bulunuyor. Çok zor şartlardan görüyorsunuz diyor. Bir de bayan olduğunu söylüyor tabii ki zaten görünüyor. Ayaklarımın tedavisi konusunda da diyor bana yardımcı olursanız diyor hepinize müteşekkirim diyor.
70 gündür Türkiye'deyim diyor. Burada da kalmaya devam edeceğim diyor. Eğer bu imkanlar sağlanırsa ki diyor. Ente hateskünine alatul inşallah. Tamam.
من أنا هم يعني شلون الأمم المتحدة يخابرون عن المقابلة الثانية والأولى أطلع.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Komiserliğine müracaat etmiş. Orada diyor mültecimi kabul ederse diyor ki
بس أطلب من تركيا يساعدونا عشان أطلع.
işte oradan diyor ufak bir yardım alacağım diyor. Kabul ederse. Etmezse ki zaten alamayacağım diyor. Türkiye Cumhuriyeti ve sizlerden diyor ricam bana bakmanız, yardım etmeniz ev konusunda, yiyecek içecek konusunda diyor. Burada hayat şartlar, bu evde kalmam çok zor diyor.